Evet arkadaşlar, panomuzu, elektrik panomuzu monte ettik. Sigortamızı koyduk. Fazla nötrümüzü fazla akım koruma rölesine taktık. Şimdi böyle bir kablo kestik. Bunu e, fazla dağıtıcı olarak kullanacağız sigorta üstlerine. Evet arkadaşlar, şöyle bükeceksiniz ki çift taraflı tutacak, yoksa keser, kopartır, ark yapar. Şimdi ikinci atlamamızı yapacağız. Şu şekil. O da çift oluyor zaten. Böyle de işte ezebilirsiniz. Sonra üçüncü atlamamızı yapacağız. Şuraya. Şu an fazla oldu. Burada pensemiz çok berbatmış. Yan keskiyle yapalım. Evet arkadaşlar. Atlamalarımız bu şekilde. Şöyle. Yani montajına başlayacağız. Şu şekilde tutabilirsiniz penseyle. Daha güzel olur. Önce açmanız gerek bunları. Arkadaşlar güzel sıktırmanız lazım. Ark yapmasın. Şimdi şunu da evet. Burada.
Evet arkadaşlar. Atlamalarımız bu şekilde. Şimdi buradan nötr alacağız arkadaşlar. Evet arkadaşlar, e, mavi olan her zaman nötrdür. Renkleri öğretim size, kahverengi olan fazdır. Sarı yeşil topraklamadır. Dışarıdan topraklama geldi, bunu dağıtacağız. Panoya da bağlayabilirsiniz ekstra olarak. Bu fazla atlamamızı yaptık. Nötr geliyor, aşağı iniyor ve şöyle bir parçayla nötrü dışarı vereceğiz böyle. Yani fazları da şuradan çıkartıp hangisini, birini prize birini de şeye vereceğiz. Biz de şu an için az kullanacağız. Burası bağ evi olduğu için. Diğer sigortaları fazla atlama yapabilirsiniz. Biz şu an iki tane sigorta yeter. Biri priz, biri lambalar için. Onlara gelen kabloları direkt vereceğiz. Nötrü de bundan doğru dağıtacağız. Topraklamayı buradan dağıtacağız. O yüzden ağzını büyük yaptım. Genelde klemes veya bağlamayla dağıtıyoruz. Şu an nötr. Ben şu an bu parçam olduğu için topraklama parçasını kullanıyor gibi yapıyorum ama şu an ben nötrü bağlıyorum. Evet arkadaşlar. Şu an için bağladım. Evet arkadaşlar. Diğer eve dağıtıcı getirdiğimiz kabloyu bunu kalın kullanın. Diğerleri erir. Şu şekilde getireceğiz. Sigortanın içine sokacağız. Yine aynı burada topraklama fazla nötr. Aynı renkleri kullanırsanız karıştırmazsınız. Şimdi arkadaşlar toprak kalmadı zaten. Onu direkt bağlayacağız arkadaşlar. Nötrümüzü bunu direkt bağlayacağız.
Ben şu şekilde bağlama yöntemini kullanıyorum. Her türlü bağlama yapabilirsiniz güvenli olma açısından. Şimdi geriye kaldı fazlamız. Bunu tekrar büküyorsunuz. Biraz büyük oldu ama olur. Çıkmaz. Baba.
Tamam abi, teşekkür ederim.
Evet arkadaşlar, bir tane bu at buton düğme getirdik. Bir tane de priz için getirdik. Biz sıvı üstü sıvı altı sıvı üstü almamız lazım.
Selamünaleyküm Sofi.
Ama biz sıvı altı aldığımız için bu altlarını da aldık. Böyle monte edeceğiz arkadaşlar. Biraz görünüşte kötü olacak ama yapacak bir şey yok.
Ya hemen aradım ki ayrılmayasın diyecektim ki çayın arkasından hemen gel aşağı.
Biraz uygun mal ettik. Ee, siz sıvı üstü kullanmaya bakın. Evet arkadaşlar. Bu şekilde soktuk. Direkt sokuyorsunuz. Vidalarını sıktırıyorsunuz zaten. Topraklamayı da aynı öyle yapıyorsunuz. Kapağını tak şey yapacağına bu lastiği takmayı unutmayın. Bu şekil. Bunları şuraya gelecek lastik. Bunları birleştirecek. Evet, şimdi bunu yanları sıkıştıracağız. Bu buatın içine sıkılacak arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Düğmemizi taktık. Prizimizi de taktık bu şekilde. Şimdi yukarısını bantlayacağız ve elektriğimizi vereceğiz. Lambalarımızı takacağız tabii. Evet arkadaşlar, dışarıdan elektriğimizi verdik. Şimdi kaldırıyoruz.
Evet. Yeni elektriğimiz evimize hayırlı uğurlu olsun. Sonra buraya devam edeceğimiz için, çünkü bu butonu buraya değil kapının oraya koyacağız. Birkaç kere yani geçici olarak koyduk bu prizleri. Bunları klipsleyeceğiz arkadaşlar. Bu şekilde tesisatımızı çektik.